Merhaba sevgili akrepler, yabancı ülkelerle ilgili bazı dokümanlar elinize geçebilir. Gördüğünüz ve okuduğunuz şeylerin ilginizi cezbetmesi mümkün. İlerleyen günlerde bu ülkelerden birine seyahat etmek için program yapmaya başlayabilirsiniz. Bugün 4 Ocak 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Ay 03.09'da Yengeç Burcu'na geçecek. Dolunay fazına doğru ilerleyen Ay, duygusal hassasiyetimizi arttırabilir. Ailemiz, yakınlarımız, evimiz, yuvamız, vatanımız, güvenliğimiz konusunda daha duyarlı davranabiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Sezgilerimiz ve empati yeteneğimiz güçlenirken manevi yönümüzü ön plana alabiliriz. Oğlak burcunda ilerleyen Güneş ve Plüton kavuşacak. Güç, otorite, ego, hırs ve tutkular üzerimizde baskı yaratabilir. Güçlü dönüşüm enerjileri büyük bir kararlılık ve dayanıklılık da verebilir. Değiştiremeyeceğimiz kavramları kabullenmeli, güçlü enerjileri olumlu bir şekilde değerlendirmeye çalışmalıyız.
Akrepler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz